Bugün açılışı Gülsüm'ün kaktüsleriyle yapıyorum. Biz dün gece burada kalmıştık. Kalktık, şimdi kahvaltı hazırlıklarımız başladı. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Şu da canlanmış bayağı. Bunun böyle bu kaktüsün adı da yılan kaktüsüymüş. Benimki daha şöyle bir tane, bu çoğalmış maşallah. Zaten şey Gülsüm getirmişti bana bunu. İnşallah benimkiler de böyle olacak. O küçük kafalı vazolarımdan böyle sarkacak. Bu da böyle çok dik dikti. Yatmış demek ki ağırlık oldukça mı? Zaten şuradan bir tane daha patlamış. Şu da yazık burada garibim. Üstünden böyle şu üstündeki tüy gibi olan şeyler de çok sert. Şuna bir şey diyordu, adını unuttum. Bu alınan fesleğenler var ya, bunların hiçbiri böyle doğru düzgün yemyeşil olmuyor. Kısa sürede çürüyor geri, neden öyle oluyorsa. Bizimkinden zaten hiç şey yok. Oh. Aa, havuzun içini temizliyorlar. Nasıl simsiyah olmuş, onu yeni boyamışlardı. Vallahi zaten Allah şu dışarıda çalışanlara yardım etsin. O kadar sıcak yanıyor ki şu inşaatçılar falan yanıyordur. Allah yardımcılar olsun. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına geçiyoruz. Zaten Gülsüm'le Serap başladı da. Ben içeride oturuyordum, yeni geldim. Gideyim bir bakayım, onlara yardım edeyim ben de. Şu biberi birazcık kızartacağız. Üstüne de domates dökeceğiz. Onu da kavuracağız.
Pankek.
Burada da pankek hamurumuz var. Bunu da Gülsüm hazırlamış.
Bir de şekerimizi getirdim canım.
Hemen tavaya.
Aa, ne olmuş lan?
Pankeklerimizi biraz hızlı yaptık. Şekilleri bozuk oldu ama önemli olan tadı tabii ki. Aleyna Hanım da biberle <laughs> domatesimizi götürdü.
Kaşarlı omletimiz hazır. Artık sofraya geçebiliriz. Evet, soframız hazır. Bulaşıklar Gülsüm'de. Ev süpürmesi de benden. Makineyi buraya kim getirdi? Coşkun, sen mi? Ha, tamam, ben de salonu falan çektireyim.
Temizlik bitti. Hayırdır Yiğido? Kahveyi sen mi yapıyorsun canım? Evet. Allah Allah, sen nereden biliyorsun teyzem kahve yapmayı? Bakayım nasıl yaptın? Kaç kişilik yapıyorsun tatlım? Bazıları böyle fincanın dibine hiç kahvenin köpüğünü almazlar ama ben öyle alıştım. Hep alırım. Kahvelerimiz de bol köpüklü olmuş. Gerçekten böyle dört kız kardeş olmak çok güzel bir duygu. Çok güzel bir şey. Yani çoğu böyle konuştuğumuz, tanıştığımız insanlar özenir bize. Ay ne güzel siz böylesiniz, bir aradasınız diye. Şöyle lavabonun içine koyalım. Hemen kahvelerimizi götüreyim içeriye. İçelim. Odayı biraz eksik oldu bir tanesi. Şunlara fazla doldurdum galiba. Biraz da kurabiyemiz var.
Ondan sonra ben karakoldan çıktım. Harun yine beni aldı.
Yüreğimde bir sızı var. Yani çalıyorsun çalıyorsun lahana sızısı.
Hani ben de Harun'a dedim ki eğer dedim sen dedim, benim dedim bileziğimi altınımı dedim.
Canım sıkıldı.
Annem
Akşam yemeği hazırlıklarına geçtik bir de. Biberli soğanlı mantar kavurması. Bir de hamur yoğurduk. Pişi yapacağız. Hamurumuz şimdi mayalanıyor.
اليوم الغادة ما تدري. طيب والله عشان حفل تخرجها. ف
وين نحط هذه؟
آه خلينا نحطها كذا.
وين؟
Misafirliğimiz bitti. Şimdi eve dönme vakti. Çıktık şöyle yavaş yavaş arabaya doğru gidiyoruz.
Abi niye Sevda?
Eve girdim. Girer girmez de şu çamaşırlar hemen gözüme battı. Kardeşime giderken çamaşırları buraya serip de gitmiştim. Dışarıyla uğraşmayayım diye. Şunları bir kaldırayım. Şöyle. Yani hani normalde kardeşimde kalacağımız belliymiş ama benim aklımda tamamen çıkmış. Bir gün orada kaldık. Böyle büyük ablamdı işte. Bir küçüğüydü. Dört kız kardeş bir yerde toplandık yani. Güzel vakit geçirdik. Şimdi eniştem sağ olsun getirdi bıraktı bizi eve. Sabah tekrar buluşacağız tabii. Yarın da bana geliyorlar. Hep birlikte keyif yapacağız. Şu çamaşırlarımı da halledeyim. Ortalıkta bir şey kalmasın. Şöyle. Hı. Katladım. Şunu da ortalıktan kaldırıyorum. Bunu yerine koyayım. Şu çamaşırlarımı da içeri alayım.
Çamaşırımı falan da bitirdim. Şimdi kendime bir yorgunluk kahvesi yapacağım. Şu kahve makinesi de nasıl iyi oldu bana anlatamam. Hemen çabucak yapıp yapıp içiyorum. Kahvemi de içeyim. Artık yatabilirim. Daha üstümü değiştirmedim. Kardeşimden geldim.
Ne taşı?
Hı.
Hamza'nın abisi.
Aslında Umut'a da yapsaydım. O da içeride çocuklara zararlı. O ben de görünce istiyor ama yapmayacağım. Çim adamı da böyle uzamış.
Bu betonu da adam babası atmış.
Anneciğim yanımda dursun dedi. Nasıl tatlı olmuş. Kahvem bir olsun bakalım. Kahvem de hazır.
Bence bisiklet sürmeyi bilir. Başka bir şey
Bir günlük aradan sonra evimdeyim. Kahvemi de yudumluyorum. Böyle çok da keyfim yerinde. Zaten sabaha ablamlar gelecek. Kahvaltıda ağırlayacağım onları. Büyük bir ihtimal bütün gün beraber oluruz. Vallahi şimdilik kahvemi içip artık şöyle bir yorumlara falan bakarım. Onlara cevap veririm. Ondan sonra işimi gücümü yarınki videoyu hazırlarım. Daha sonra da yatarım inşallah. Şimdi ben keyfime devam edeyim. Allah izin verirse yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.